Evet arkadaşlar, bugün San Gottardo'ya geldik. San Gottardo'nun Lago di Sella'ya geldik. Yani baraj, burası bir baraj. Çok güzel. Dün bu yolları açtılar. Biz de geldik. Ee, genelde kışın bu yollar kapalı. Karın içinde çıka çıka geldik. Evet. Burası bir baraj. Evet çocuklar.
Evet.
Hı hı.
Evet. Buranın yüksekliği yaklaşık
iki bin iki yüz elli yedi.
altezza circa duemiladuecentocinquantasette metri. Altezza iki bin iki yüz elli yedi metre yüksekliğinde. İşte Andermatt altı dakika yirmi beş yürüyerek gidersen, Vermigelhütten üç saat elli beş, Gemsstock beş saat on dakika işte yürüyerek gidilebiliyor. Casina di Bolla yirmi, yirmi dakikaymış. Lago della Piazza kırk beş, Ospizio Gottardo elli dakikaymış.
Baba.
Yürüyerek yani.
Baba.
Evet. Söyle kızım.
Ehm, Lago della Pizza nere? Piazza?
Non lo so dove.
Ya o geçtiğimiz işte.
Sì.
Arabayı park ettiğimiz yer.
Evet.
Ha.
Siamo arrivati Lago di Sella. Vero Ulaş?
Evet.
Qui Lago di Sella.
Evet.
Evet. Güzel yerler. Biraz yürüyelim şuraya doğru.
Abi.
Arkadaşlar. Evet, merhabalar. Hop. <laughs> Evet, rüzgarda sallanıyor biraz. Evet. Asya sen ortada yürü. Asya sen ortada yürü. Ortada yürü. Asya ortada yürü. Çünkü tehlikeli. Tut elimi sen.
Evet.
Evet.
Sen baba önce burayı ilk sefer geldiğinde gördün.
Ben buraya ilk defa geliyorum. Lago di Sella burası.
Ben
Burası da baraj.
Burada demir yoktu düşün.
Demirler yoktu burada. Siz okulla geldiğinizde.
Tabii burada demir yok.
Evet, o çocuklar buraya okulla geliyorlar.
Sadece orada var.
Öğretmenler getirip burada gezdiriyor. E, doğayı tanıtıyorlar çocuklara. Elimi, elimi bırakma. Evet. Gördüğünüz gibi burası bir baraj gölü.
gözlüklerimi takayım.
Kışın bu demirleri söküyorlar belli.
Bilmiyorum burada elektrik üretiyorlar mı, üretmiyorlar mı? Biz bu yoldan geldik. Karların içinde debelene debelene geldik biraz. Ayaklarımız kaydı falan filan ama yukarı gelebildik. Evet, görüyorsunuz. Hale karlar daha yeni yeni eriyor. Lago di Sella, buradan da yol gidiyor işte Andermatt köyüne falan gidiyor, işte öbür köylere gidiyor. Yürüyerek gidebiliyorsunuz. Hava güzeldi. Bugün buraya gelelim dedik. Geldik. Eğleniyoruz. Biraz sonra da tekrar geri döneceğiz çünkü akşama kalmayalım. Şurada bir tane ev var.
Evet. Bu evler eskide yapılmış. Ben YouTube kanalında seyrettim, bir kanalda seyrettim. Eskide İsviçreliler bu evleri yapmışlar. Savaş zamanında buralara gelmek için. Savaş olursa yani tabii. Çünkü İsviçreliler teknolojiyi iyi kullanan insanlar. Yani tam bilmiyorum da ama her şeyini çok güzel yapmışlar. Bak burada da bir ev var.
Baba.
Ha, söyle kızım.
Bak bu yerler yumuşak.
Onlar ziftler.
Ha baba.
Hı hı, ziftler.
Bak. Orası
Ha, ziftli yapmışlar işte. Demek ki bölünmüş, parçalanmış. Zift koymuşlar, zift orayı kapatmış işte.
Evet.
Evet, Lago di Sella.
Çok güzel ama.
Geldik. Geziyoruz. Evet. Bu yukarıda da bir ev var. Wow. Çok süper yerler. Buraya ben ilk defa geliyorum.
Ulaş.
Aa, su çıkıyor.
Hı hı. Hadi gelin. Ayağına yapışırsa eve götürsün, sana söyleyeyim. Çünkü benim başımda öyle bir, benim başımda öyle bir olay geçti bir defa.
Ya çok zevkli buna basmak.
<laughs>
Eve alıp götürmüştüm. Sonra tabii bir sürü de bana kızmıştı babaannem.
Baba.
Pantolonu mantolonu kirletmiştim.
Burada öyle bir korkarak geçtik ki okulda.
Tabii tehlikeli ama.
Teker teker bizi gönderdi.
Ayak ayak bir kayarsa var ya suyun içine. Şumbulop. Evet.
Baba.
Luka'nın boraçası
Söyle kızım.
Sen.
düşmüştü.
Bunun içine.
<laughs> Oraya değil de böyle yürüyor.
Hı hı.
Böyle havaya attı.
Luca. È caduto la borraccia di Luca.
He. Oraya düştü.
È caduto qua. Ah, ok, capito.
Az da bir tane adamın kafası.
Sì, davvero? Ok, Lago di Sella. Siamo venuti in giro Lago di Sella.
Papa.
Ok, dimmi amore.
Guarda il ghiaccio.
Sì, sì, ghiaccio come Antartica, come Polo Nord.
Sì. Sì.
Evet, aynı Polo Nord gibi. Bir de Antarktika gibi buzlar var. Tabii tehlikeli buzlar. Bu tarafta eskide yapılmış yollar var. Eskide insanlar bu yollarda yürüyerek gidiyormuş.
Geri dönelim mi yoksa gidelim mi?
Hı hı. Kamerama sinek yapışmış. O tarafa gidelim mi? Gel gidelim. Gelmişken gidelim. Bak şu buza baksana, buzun üzerinde nasıl sanki daire çizmişler.
E.
<laughs>
Dur ben, siz gelmeyin, ben gideyim. Sanki daire çizmişler.
<laughs> Buco.
Baksana. Hı hı.
Oraya sensin simetrik kesmişler.
Şurada toprak var baksana. Taşlar, kayalıklar var. Evet.
Sahibi subaya çekilmiş.
Asi gel tut elimde.
Evet.
Eski burada o kadar su vardı ki.
Hı hı.
And uh,
Evet. Ulaş dikkat et. Gel. Eccoci.
Ulaş.
Ne kadar güzel yerler.
Bunlar ne lazım? Bunlar aşağıdaki.
Ne bileyim.
Eccoci.
Oo, baba bak buraya.
Evet kızım. Ulaş biraz da sen bizi çeksene. Tut böyle bak, Halil çekiyor şu an. Şu an çekiyor.
Hı.
Dikkat et. Evet. Ciao a tutti.
Ciao.
Sono venuto in giro. Lago di Sella. Wow, burası şuralara baksana. Ne kadar güzel. Değil mi?
Hı hı.
Bir ponte de var.
Ha? Siete venuto con la scuola qua, Ulaş?
Tabii.
Wow. Bella.
Baba c'è un altro ponte.
Aa, en korktuğum yer burası, tahtalı.
Hı hı. Ok. Magari non andiamo su.
Yo yo ben burada bayağı korktum ya.
Eccoci. Wow.
Aa, tanto anch'io paura.
Hı hı.
Korkunç bura.
Andiamo lì.
Camminiamo sopra di lì o no? Vuoi camminare?
Sì.
Ben biraz
Geçmek istiyor musun? Üzerinde tahtalı merdivende.
geçerim.
Ben senin elinde tutarım.
Ben yavaş yürüyorum.
Aynı aklıma şey geldi ya.
Ne?
Vay be arkadaşlar.
Neye?
Eskideki şeyler geldi. Dikkat et Ulaş.
Ne?
Ha.
Çok korkunç.
Ya Allah.
Yürü yürü. Bismillah. Hadi.
Şimdi.
Vallahi korkarak yürüyoruz çünkü tahta tahtalı şeyler.
Aşağı bakmayın, aşağı bakmayın.
Aşağı bakmadan geçiyoruz.
Ben titriyorum korkudan.
Hı hı. Korkarak geçiyoruz.
Zannediyorum başım dolanıyor.
Bakma aşağı.
Aa, geçtim ya.
Bak.
Evet. Geçtik.
Ha, biz de geçtik.
Oo, korkarak geçtik ama.
Daha yol burada gider gidilmez.
Hı hı.
Var mı?
Daha burada gidemeyiz.
Evet.
Ya
Tekrar geri dönelim. Tekrar gidelim çünkü daha akşam eve gideceğiz. Ecco, Lago di Sella. Ok. Torniamo dietro.
Su. Baba bir taşa baksana arkada.
Torniamo dietro.
Si. Baba arkadaki var ya taşlar.
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel.
Hangi taş?
O oradaki su akıyor.
Hı hı. Evet.
Güzel.
Evet.
Çok kırmızı.
Hadi. Geri dönelim mi?
Evet.
Hep beraber geçebilir miyiz Ulaş, yoksa onlar
onlar geçsin.
Evet.
yoksa ağırlık mı olur diyorsun?
Ağırlık öyle dayanamam.
Okey. Bak şurada piknik yapma yeri de var herhalde.
Aa, nere?
Piknik yap, orada, orada bir masa gibi bir yer yapmışlar. Millet piknik yapıyor herhalde.
Korkuyorum.
Aha.
Şapkam uçarsa ondan.
Evet. Hadi gelin biz de geçelim.
Evet. Evet.
Fa paura però, eh.
Güzel.
Mamma mia. Wow. Grande Svizzera. Come hanno costruito qua, veramente bella. No, passiamo dai.
Atya.
Attenzione, non guardare giù. Non guardare giù, Asim. Ulaş, attenzione.
Ben, ben zorluyorum.
Dikkat et.
Ho paura.
Çok korkunç bir şey.
Bisiklette ben burayı zorlana zorlana geçerim.
Ben de geçemem. Geçemem.
Ben geçerim ama zorlana zorlana.
Evet. Fa paura qua camminare.
Baba.
Dimmi amore.
Ya taşsa kalksan sorun yok ya.
Ben öne bakıyorum, başım dolanıyor.
Guarda avanti, non guardare giù terra.
Ee,
Önüne, önüne tam bakma biraz.
önüne de bakıyorum, başım dolanıyor.
Yana yere bakma. Yere bakma. Hı hı. Eccoci. Siamo passati. Ok. Ok.
Ecco.
Evet. on dakikalık bir video olsun. on dakikayı da geçti. Lago di Sella'ya geldik arkadaşlar gezmeye. Evet. Arkadaşlar, hepinize görüşmek üzere. Tekrar bize geri dönüş başlıyor. Yollarda kar var. Kaya kaya, düşe kalka gideceğiz.
Baba.
Akşam geç olmadan, akşam geç olmadan eve dönelim. Evet. Okey. Lütfen videolarıma like atın. Beğenin. İsviçre'den selam olsun. Hepinize görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.